Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's oynayacağız. Söylemeyi bilmiyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım istiyorsanız. Evet. İkinci ben oynadım daha önce, ikinci gündeyim o yüzden. Kazandım bir kere, 3'e 4 el oynadım. İnşallah bu turu kazanırız. Saat 12. Telefon çalıyor her zamanki gibi. Bak şunlardan korkulur. Şu üçlü. Bak bana bakıyor. Ben sanki bir şey oluyormuş gibi hissediyorum. Şöyle bakalım. Bonnie. Sarılığını adını unuttum. Freddy orada. Bonnie, Freddy. <clears throat> Şurada posterler. Ay anasını satayım. Posterler. Ay. Poster ve çizimler var. İşte. Sesler gelmeye başladı. Bir bakalım. Evet, Bonnie yok. Bunlar bu kadar hızlı mı çıkıyor? Burada mı? Nerede bu? Burada Bonnie. Bonnie burada. Bak şurada gölgesinden görebiliriz. Bu kadar hızlı gelmemeleri lazım ya. Hala burada. Gitti herhalde. Hala burada. Bok yedik. Arkadaşlar, indirince bok yemeye hazır mısınız? 1 2 3. Tabii abiniz biliyor oğlum. Oynadı abiniz. Hemen diğer ele geçelim. Çok hızlı bitti. Bir kez daha oynayalım. Evet arkadaşlar, ikinci turumuza geçtik. Telefon çalacak şimdi. Çalmadı lan. What? Ne oldu oğlum?
Oha artık. Burada arkadaşlar. Şurayı görebiliyorsunuz. Bak şu topun üzerinde. Yani burada. Burada arkadaşlar. Yani burada. Bak you sen diyor şurada. Burada da bu var. Nereye gitti? Bunny. Yapma be. Şarkılar da var. Bunny git artık. Hemen şurada görebiliriz Bonnie'yi. Hala burada mısın Bonnie ya? Burada Puppet herhalde. Puppet yok, Puppet değil. Ya şu sarılı olan var ya, şu sarılı. Onun adını bilmiyorum. Evet. Bonnie geldi herhalde. Yok. Kameralar yok. Bonnie gitmiş. Cam 3'e gelmiş. Kamera 3'e gelmiş yani. Yanlış söyledim. Bonnie. Bonnie burada arkadaşlar. Bonnie hala burada mı bakalım. Evet. Bu uzun süre gitmeyecek herhalde. Hala burada. Ne yapacağız arkadaşlar ya? Arkadaşlar, akşam Live'de canlı yayın yapacağım. Gelenler gelsin. Gitmiş. Tamam. Tamam. Burada bir şey yok. Kameralara bakalım. Bu da burada. Bu da burada işte arkadaşlar.
Bakın şu tipe bak ya. Foxy normalde çıkar. Açılmış hatta biraz. Freddy hala burada. Bonnie burada mı? Bonnie de burada arkadaşlar. Bu burada. İki yerdeler. Kapatmak önemli mi bilmiyorum. Girebilirler mi? Freddy çıkmadı. Foxy çıkmadı. Evet, bunlar bizim için çok iyi. Hala bunlar burada mı peki? Buradalar. Bonnie burada, tamam. Tamam. Bonnie kapının orada. Burada Bonnie. Kapatalım şöyle. Bonnie'nin olduğu yeri kapattık. Burada kırmızı Bonnie. Bonnie gitmiş. Tamam. Bakıyorum sürekli. Burada gitmiş. Burada biri var. Bonnie herhalde bu. Bu burada. Foxy yerinde. Bizim için dur, biri burada. Biri burada. Tamam. İkisi de şu anda bize uzaktalar. Bu çok iyi. Evet. Burada. Şunu kapatalım. Bakıyorum. Baksanıza şu 3 ay. Şunu bilmiyorum, şu sarılıyor. Gitmiş Bonnie. Bonnie gitmiş arkadaşlar. Bir de burada. Herhalde açtığımızda öldük. Biri burada. Şu sarı kafa yok. Onu merak ettim.
Burada değil mi? Bir. Başıma büyük bir şey gelecek herhalde. Bu burada. Tamam, bu burada. Foxy de çıkıyor. Ve Bonnie de burada. Peki Freddy çıktı mı? Freddy hala burada. Bonnie burada. Freddy falan geliyor herhalde. Freddy çıktı mı? Burada bu çıkmış. Evet. Bok yedik arkadaşlar. Evet. Elektriğimiz bitti. Abi Foxy'nin kusuşundan korktum ya. Bu ne mesela? Evet. Kapkaranlık oldu. Ne çıkacak? Çok korkuyorum. Saat 6 oldu. İşte bu be. Bu çok iyi. Üçüncü güne geldik arkadaşlar. Neyse, ben videoyu burada kapatayım. Hepinize ay, ansını. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizden 3 tane şey istiyorum. Like atma, abone olma, bildirimleri açma. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Bir de size Hepsi Büyük Jodes diye bir kanal var. 25 abone. Buna da abone olursanız çok seviniriz. Standoff 2 yazarsanız çıkıyor zaten. Bir sürü Minecraft videosu, PUBG videoları var. Görüşürüz arkadaşlar.